Beyza'ya tek kırıldığım nokta bir anda sizin şey aklına geldi ya, e, sizin yurt dışında karşılaştığınız falan. Bir anda orada yükselip "Aa, kaderleriymiş zaten ben şipledim işte çok da doğru bir şey yapmışım" gibi bir anda atak vermesi, dedim ki Beyza bu atağın doğru değil. Çünkü iki gün önce hani bana da yakıştırıyordun. Şimdi böyle hani bir anda kaderleriymiş.
İlayda'ya
Bu doğru, bu dediğin doğru.
Hani işte Ben ben.
Şunu merak ediyorum arkadaşlar.
Sen bunu
O zaman.
Evet, yoksa bana
Tamam.
Bu kelimeyi daha önce de kullanmıştım.
İyi ki konuştuk.
Bir dakika, bunun açıklamasını yapabilir miyim?
Tamam bekle. İyi ki konuştuk çünkü sen genel olarak genel olarak öyle bir algı vardı.
Sorma ihtimali yoktu. Hayır, hayır.
Tamam, bunu düzelttiğin iyi oldu.
Benim-
Ben de şöyle, ben ya, bir dakika.
Senlik hiçbir şey kalmadı o konuda.
Ben konuşabilir miyim? Ben yakıştırdım demedim, ben şipledim dedim. Ee, şöyle de bir durum var. Aa, bir dakika izin verir misin? Ee, hani bir insan iki kişiyi beğeniyorken bir insan neden iki kişiyi yakışmasın? Bu da bir soru. Hani ve ben onların gerçekten yurt dışında karşılaştıklarını asla hatırlamıyordum. Burada o ismi verirken de hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Ben tamamen unutmuştum bile o olayı. O olay söylendiğinde oha oldum böyle, wow oldum. Ben şipledim dedim o anın heyecanıyla doğru bir şey yapmışım dedim.
Ya da kaderleriymiş zaten dedim.
Birincisi sen Görkem'den zaten hoşlanmıyordun. Bunu kabul Ha, beğeniyordun.
Beğeni olarak sorulduğunda beğeniyorum dedim.
He.
Hoşlantı değil tabii ki de hoşlantı değil.
Kızlar ben o zaman o zaman şöyle yanlış anlamayın, bir şey olduğundan söylemiyorum da.
Hoşlanmak,
Şimdi o gün Kırmızı Oda'da Berke'yi beğeniyorum.
Hoş geldin kankim.
Görkem'i beğeniyorum. Yarın Ferhat'ı beğeniyorum. O zaman ben arkadaşlarımın beğendiklerinden sıyrılırsam ben bu evde sonsuza kadar tek başıma devam ederim yani.
Ben de aynı şekilde.
Ben de böyle bir şey koymadım ki zaten.
Hangisini hangisini kafamda tutacağım?
Böyle bir şey koymadım.
Ama hayır, Beyza'ya diyor ya,
Senlik bir şey yok İlayda.
İlayda senlik bir şey yok. Ben sana bir şey demedim ki. Bana baktığında gidebilirsin dedim hatta.
Bak Beyza- Evet ama Beyza'ya burada sormadığın için alındım diyorsun ya.
Yani-
Sormadığın için değil, o cümlesi için.
Tamam.
Robot abi bir şey sor.
Sen ne yapacaksın ya?
Kanka bilmiyorum ki.
Hediye hediye almışsın. Ferhat öyle bir şeyler diyordu, kitap mitap.
Aynen ama şey arada almıştım zaten.
Kime aldın?
Beyza'yı almıştım, onu getirdim verdim.
Ne zaman verdin mi?
Dün verdim.
Dün verdi.
Yani arada aldığım birkaç şey vardı, onları verdim. Yani yanlış anlama gibilerinden.
İçine de bir not yazsaydın. Bir sayfanın arasına koysaydın.
Aa evet.
Kanka aklıma geldi de en sonki olaylardan sonra dedim hiç kafa karışıklığına gerek yok.
Gerek
Onun da yolu, yönü aç, yolu açılsın.
Ferhat Gizem'e gider ama.
Beyza'nın sesi geliyor zaten şu anda.
Ferhat Gizem'e gider.
Öyle net. Belli ediyor zaten onu.
Beyza olmaz bence de ya Ferhat'la. Ferhat daha doğrusu.
Beyza pişman olur mu peki sizce?
Ferhat'tan mı?
Benimle arayı bozduğu için. Yani o bozmadı da.
Kanka Beyza'nın dengesi çok değişik bir kız. Ben Beyza'ya akıl verecek şeyde değilim ya. Beyza'nın konusuna ben yetişemiyorum.
Aynen.
Anlık değişiyor. Yani bipoların da üstü o kız.
İlginç. Gerçekten ben de yakalayamıyorum.
Çünkü Günaydın'da bakıyorsun durgun, olgun bir olay oluyor.
yani.
Bir olayda öyle bir şeye giriyor ki kız lan diyorum.
Ne alaka? İşte şimdi herkes...
Bazen sorguluyorum Beyza ile ben niye aynı ortamdayım diye yani. Yalan değil.
Mesela benim de işte hani şey ol, kafama uymayan şey, er, bir gün atıyorum tartışıyorlar, kavga ediyorlar, bitti diyorlar.
Evet.
Bir sonraki günaydın'da günaydın nasılsın, iyi misin, Uğur böceğim, tatlışım balım.
İşte Yani aslında dışarıda takılabilecekleri konulara burada önemsiz gibi bakıyorlar.
Evet.
Dışarıdaki konunun bu konu olsa dışarıda çok önemli bir şey olacağını bilmeleri lazım. Ama onlar bu önemi içeride de aynı şekilde olduğunu, tüm dünyanın, tüm Türkiye'nin onu izlediğini bilmiyor.
İşte
Bilmiyormuş gibi davranmaya çalışıyorlar. Halbuki burada yaptıkları daha büyük etken.
Evet.
İşte sırf benmiş gibi görünüyorum dışarıdan bakılınca suçlu da.
Şimdi senin de hataların var.
Benim hatam çok var.
Hataları, senin arada yaptığın o hata önemli.
Sen, seni de,
Aynen ama o dengemi, Dengemi de yani o bozukluğunu da anlayabilirsiniz buradan.
O çok sıkıntı.
Çünkü hani sürekli bir ruh hali değişiyor. Onu ben de kafam karıştı.
Bizim anlamamız önemli değil, Beyza'nın onu anlaması önemli.
Benim tek anlam veremediğim, mesela o kadar yoğunsunuz ki bir aday geliyor, Can'dan bahsediyorum. Tehlike bile arz etmiyor aslında baktığın zaman.
Hı hı.
Çünkü gittiği kişi Beyza değil. Değil mi?
Evet.
Evet.
Tehlike arz etmediği halde burada apar topar elmaları patlatıp, dişini fırlatıp
Kanka ben çok anlık yükseliyorum.
İşte ondan
Yani orada
Öfke kontrolü.
sonrasında da bitti kelimesi biraz şey kalıyor, anladın mı?
Yani aramızda bitti derken şey mi?
Mesela
Hani, hani bundan sonra görüşmeyelim, bitirelim. Bu kadar yüksekken bunu demek biraz zor olması lazım.
Kanka çok zor oldu zaten. Ama uğraştım da yani.